Yatırım Finansman.
Diyoruz. Hemen Nuri Sevgen bizi bekliyor.
Ne güzel.
Ee, Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın, günaydın Hakan Bey.
Üstadım.
Hoş geldin. Ee, bir önceki günkü sert satış, moral bozukluğu dün bir toparlamayla sonuçlandı. Ee, yüzde bir sanırım Borsa İstanbul'da yukarıda kapattık ama hani bir kere hani ne derler arkadaşlar, su biraz bulandı. Yani bu vergi meselesi bir kez daha bir kez daha bir toparlanma var.
Geldi. Peki bir şey sormak istiyorum ben. Yani şimdi Sayın Sevgen zaten anlatacaktır ama ya e, bunlar mesela şimdi teknik analizler, o bantları filan konuşuyoruz ya.
Tabii buyurun.
E, mesela böyle bir açıklama hakikaten bu teknik analizin içerisinde nasıl yer buluyor? Yani çok birdenbire damdan düşer gibi bir şey. Yani hiç beklemediğiniz bir gelişme. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben hani sizin de bu e, çabayı da bir yandan da takdir ediyorum. Yani çünkü bunu da bir yanıyla değerlendireceksin, onu nasıl etkiliyor filan. Yani öyle <laughs> karmaşık geliyor ki bana, sofistike geliyor ki çok zor yani işin içinden çıkmak.
Ya şimdi biz finans tarafında şöyle bakarız. Ee, bir şeyin bir fiyatı vardır. O fiyatı belirlerken de e, bir risk analizi yaparız. Risk analizini fiyatlama yaparız. Yani mevcut haberlerin ışığında analizlerle e, şirketi veya endeksi veya bir şeyin fiyatını belirlerken olması gereken fiyat bu deriz. Onun yanında teknik analizde bize e, bu fiyatın pahalı mı, ucuz mu ya da arz talep dengesinin ne tarafa doğru olduğunu gösterir. Yani birbirine bütünleyen iki analizdir aslında. Ve grafik analizi e, der ki aslında ben temel analizi yapmama gerek yok. Çünkü yaşanmış her şey fiyatın içindedir ve ben sadece fiyata bakarak arz ve talebi ölçebilirim der. Yani şöyle diyeyim ben size, bir şirket düşünün ki kanser dediğimiz o bela hastalığa yüzde yüz çözüm buldu. yüzde yüz kesin bir çözüm. Bu bir ilaç şirketi olduğunu düşünün. Şirketin fiyatı bir gün önce bir dolarsa ertesi gün kim bilir kaç dolar olacak. Şimdi bu, bu bilgiyi bilmenize gerek yok. Bu zaten fiyata yerleşmiştir. Çünkü insanlar bunun gelecekteki karlılığını analiz ederek o fiyatı yapmıştır. Ben bu analizi yapmama gerek yok. Bu fiyattadır dersiniz. Ama bunu derken çok önemli bir etkiden bahsetmek lazım. Etkin piyasalar hipotezi. Hep söylediğim Eugene Fama yetmişlerde bunu yazmış ve daha sonra Nobel ödülü aldı iki binli yıllarda. E, söylediği şey şu, fiyata katılım önemli. Yani eğer siz bu manipülatif bir şekilde böyle bir fiyat hareketi oluyorsa o zaman piyasanın derinliğine bakmanız lazım. Fiyata katılım ne kadar yüksek olmuş. Ama derin bir piyasada gerçekten bir hareketlik oluyorsa ha dersiniz. Evet, bu gelecekte karlı etkileyecek. Bundan dolayı bir hareket var. Mesela ne bileyim, yurt dışında Moderna dediğiniz bir şirket mesela. Bu şirket ilaçla ilgili bir işlem yaparken bir anda geçen senelerde biliyorsunuz yaşadığımız pandemi sürecinde hayat kurtardı. Bunun gibi Pfizer var, diğer ilaç şirketleri var. Aklıma gelenler olduğu için söylüyorum.
Demin kanserden girdiğim için. Bir şirket hisseleri inanılmaz derecede uçtu. Yani yine inovatif anlamda Apple bir garajda kurulduğu söylenir ama inovatif anlamda hepimizin böyle telefonlarda şu hareketi yapmamız var ya, bunu sağlayan şeyi yarattı aslında. Bu farklı bir bakış açısı yarattı. Bunlar dediğim gibi fiyatı etkiler. Ama fiyatı etkilerken fiyatın nereye gideceğini gösteren teknik analizdir. Şimdi gelelim o grafikleri nasıl etkilediği noktasına. Türkiye dar bir piyasa, derin olmayan piyasa ve derin olmayan piyasada böyle ani haberler geldiği zaman ortalık karışabiliyor. Ama şu notu düşeyim ben. Bu düşüş, yani dünkü düşüşün, e, dün değil evvelsi günkü düşüşün arkasında yatan sebep vergi değil. Vergi değil. Sayın Bakan çok net bir açıklama yaptı. Bakın kitapta Barış da onunla ilgili zaten tweet attı. Bununla ilgili sosyal medyada bakabilirler. Bakanın söylediği şey şu. Biz işlem vergisi üzerine değil, daha çok yaratılacak olan kar üzerinden vergi e, alma amacındayız ve bir sonraki vergi paketinde bunu düşünüyoruz dedi. Yani burada ne var? Hemen yarın vergi geliyor demedi. E, karın üzerinden vergi vermek zaten bütün gelişmiş ekonomilerin borsalarında olan bir şey. Burada bir sorun yok. Peki sorun ne? Niye düştük? E, sorunda biraz şuna bakmak lazım. Yine uluslararası siyasete girmek zorundayım. Haftaya NATO toplantısı var. Bu NATO toplantısında Ukrayna'nın üyeliğiyle ilgili konuşmalar yapılacak. Türkiye burada iki arada bir deredeyken artık yönünü seçmek zorunda kalacak. Ukrayna'ya eğer onay verirseniz Rusya ile aranız bozulacak. E şimdi Rusya ile bu durum ortaya çıkacakken Suriye'den bir mesaj geldi Beşar Esad'dan. Türkiye'ye yakınlaşma mesajı ver, verdi. E bu mesajı verirken Esad kafasına göre vermiyor. Rusya diyor ki bu mesajı ver diyor. Çünkü bölgede Rusya'dan habersiz Esad hiçbir şey söyleyemez. Bunu hepimiz biliyoruz. Tıpkı Katar'da İngiltere'den habersiz hiçbir şey yapamayacağı gibi. Bu noktada doğal olarak Türkiye'de buna olumlu mesaj verdi. Ortalık karıştı. Şimdi uluslararası siyaset barışın konusu girmek istemiyorum. Ama temel itibariyle bu asıl sorun. Asıl sorun bu. Buraya bakın. Yani buradaki mesele Türkiye bundan sonraki en önemli sorunlardan biri Afrin'de yaşandı. Afrin bölgesi biliyorsunuz o harekatları hatırlarsınız ve Kürt yoğunluğu olan bir bölge.
Evet.
İşte Kuzey Irak'tan başlayıp ta Hatay'a kadar gelen o kantonların birleşmesi ve e, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de bir Kürt devletin kurulması projesi zaten Batı'nın projesi. E, Türkiye gri listeden çıktı. Gri listeden çıkarken çok önemli atılımlar mı yaptı? Çok önemli kararlar mı aldı? Gri listeden çıkmak zaten Türkiye'ye verilen bir, yani gel benim yanımda dur, ben de seni destekliyorum mesajıydı. Şimdi bunları koyduğunuz zaman üst üste piyasanın ne demek istediğini anlıyorsunuz aslında. Yani öyle gidip de sadece grafiğe bakmak yeterli olmayabiliyor. Böyle bir biraz daha büyük ölçekte bakmak lazım. Piyasa neden korkuyor? Bir harekat olur mu? Bu harekat olasılığı Batı ile gündemimizde sıkıntı yaratır mı? Gri liste mevzusu olmuşken Türkiye ile ilgili böyle bir şey olur, olur mu diye ki Deutsche Bank'ın da dünkü raporu da bana sorarsanız destekleyici bir rapordu. Yani biraz olaya böyle bakmak lazım. Öyle hani siyaset veya dışarıdan gördük bu işler böyle döner. Tarih boyunca da öpe öyle dönmüştür. Doğal olarak bir ülkeyi destekliyorsanız o ülkenin o desteğin dışına çıkmasını en azından finansal anlamda bir e, sopa göstererek engellemeye çalışırsınız. E, bundan kaynaklı bir durum yaşadığımızı düşünüyorum ben.
Bununla ilgili mesajlar daha net gelirse ki bugün çok önemli bir görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan şeye gidecek. Şangay e, toplantısına gidecek. Ve bu toplantıda Putin'le görüşecek. Yani buradaki görüşmeler önemli. E, sonraki hafta NATO görüşmesi var. Bilmiyorum Barış ne dersin ama ben bu, bu yönden bakıyorum ve piyasayı böyle şekilde bakmak lazım diye düşünüyorum.
Tabii ben daha çok soran tarafta olduğum için Nuri Sevgen yorumluyor. O hep bana kızsa da <laughs> ben yine biraz daha geride durayım. Biz ondan öğrenmeye devam edelim.
Benim doktoram yok. Uluslararası siyaset doktorası sende var.
Evet, evet. Ya tabii böyle de bakılabilir. Ee, ama hiç bence naçizane hadi yorumum. Ee, sen beni zorladığın için ben de ufak böyle piyasa tarafı. Ya bence vergi de işin içindeydi. Bir bahane olarak belki kullanıldı satışta. Ee, Suriye'den gelen görüntüler de vardı bence. Ee, yani biraz üst üste geldi.
Kesin var.
İkisi bir arada oluştu. Ee, ama bugünden yarına olmayacağını verginin e, meclise gelse dahi bunun çıkmayabileceği, yani çok değil mi Hakan abi, sen yılların tecrübesi.
Tabii tabii.
Ya kaç kere vergi taslağı meclise gelmiş dönmüş, neler gelmiş dönmüş yani komisyondan döner, genel kuruldan döner, taslakta bir sonraki taslakta hiç olmaz.
İşte dönmese ne olur bir yanıyla da.
Ha, Nuri diyor ki örnekleri de var aslında.
Bak
Bence buradaki asıl sorun, Nuri Sevgen bana kalacak, belirsizlik. Ya olacak mı olacak mı, nasıl bir şey
Evet, evet, kesinlikle.
o doğru.
olacak, ne olacak? Şimdi ben yabancı yatırımcıyım. Türkiye'ye yatırım yapacağım borsaya. Abi ne olacak vergi?
Evet.
Olacak mı olmayacak? Varsa da ona göre bakacağım, yoksa da ona göreceğim. Oraya bakacağım.
Düşündürmüştür yani.
Şu şu oranda olacaksa belki başka karar vereceğim.
Düşündürmemesi mümkün değil.
Böyle olacaksa belki başka. Ya ben buradaki asıl sorun böyle bir belirsizlik e, bulutunda diyelim, sisli bir ortamda yatırım kararı vermek. Ya vergiyle ilgili belirsizlik. Bu aslında bence hallolmuştu son açıklamaya kadar.
Hı.
Yani bunun rafa kalktığı ve yakın zamanda gündeme gelmeyeceğine bence piyasa ikna olmuştu. Ama bir kez daha bu konuşulunca ve hemen bu bir sonraki paket denince ya bir dakika dendi, hani demek ki bu iş ciddi ve çalışılıyor diye bir algı oluştu diyeyim. Nuri Sevgen'e bir de böyle soralım, ne dersin?
Katılmıyor. <laughs>
Katılmıyorum.
Katılmıyor musun?
Ya olayın bununla alakası yok.
Hoppala.
Çok net söylüyorum.
E, piyasa böyle bir şey zaten.
Olayın bununla alakası yok.
Ben söyleyeceğim, sen katılmayacaksın.
Ya bak, yüzde on, yüzde on stopajla başladı.
Sen söyleyeceğim, ben katılmayacağım.
İşte ilk üç aylık gelirlerden yüzde on stopaj, sonra işte yıla kadar falan filan. Bu daha önce uygulandı Türkiye'de. Türk yatırımcıları bunu ödedi. Burada bir sıkıntı yok. Gelirin üzerinden vergi vermekle ilgili bir sıkıntı yok. Kimsenin vergiyle ilgili problemi de yok. Burada işlem vergisi sorundu. İşlem vergisi rafa kalktı dedi. Bundan daha güzel bir şey yok ki. Bizim sorunumuz buydu.
Yani insanlar gelirinden vergi versin. Ha, vergi doğru yere gidiyor mu gitmiyor mu o ayrı tartışma ama nihayetinde vergi vermeyle ilgili bir sorun yok. Buradaki sorun başka. Yani ben mesela işte hep böyle diyorum anlatırken arkadaşlara. Bir şeye bakarken bir şeyde bir yerde bir olay olmuşken açın bir haritaya bakın diyorum. Mesela demin hocam çok güzel Atatürk'ten bahsetti. Ya inanılmaz bir adammış ya. Bu Hatay benim milli meselemdir lafı var ya. Ya ne var bu Hatay'da? Yıllarca düşündüm öğrencilik yıllarımda. Şimdi anlıyoruz. O Hatay olmasaydı o Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'la birleştirilmeye çalışılan bir devletin denize açılması engellenmeyecekti. Ya inanılmaz bir öngörü baktığınız zaman. Aynı şey şu anda e, İran, Nahçıvan sınırında var. Türkiye devletinin cebinden ödenerek orada bir sınır yapılarak Azerbaycan'a tek sınırımız. Ya bunlar çok özel stratejik şeyler. Buraya baktığınız zaman görüyorsunuz. Ben gördüğüm şey şu. Evet, vergi meselesi belirsizlik yaratıyor ama bence bakan, Sayın Bakan o açıklamayla verginin zaten şu anda gelmeyeceği, bu pakette olmayacağını, en azından üç beş aylık dönemde bunun önümüze gelmeyeceğini anlattı. E, Türkiye'de kim üç beş ay sonrası için yatırım yapıyor ki? Çok az bir yatırımcıdan bahsediyoruz. Herkes günü kurtarma derdinde. Bu noktada ben vergi meselesi zaten rafa kalkmıştır diyorum kısa vadede. Olay bu değil. Böyle bakmayın. Ben böyle bakmıyorum en azından. Bu tarafı izleyin diyorum. Gözünüz orada olsun diyorum. NATO toplantısında olsun, Şangay Beşli'sinde olsun. Buradan gelecek haberler daha önemli diyorum. Çünkü biz borsacılar şöyle bakarız. Bir haber geldiği zaman bu haberin etkisi niye bugün açıklandı ve bunun etkisi kime yarıyor, kimin zararına diye bakarız. Bunu analiz ederiz. Teknik analiz bunun fiyatlamasında önemlidir ama asıl böyle bakmak lazım diyorum. Yani yani ne bileyim benzine beş lira zam geldi demek değil. Benzine yüzde kaç zam geldi demek lazım bence. Öyle bakmak lazım.
Peki.
Yani suyu bono diyor Nuri Sevgen. <laughs> O şey Cicero'nun ünlü var lafı var ya, kimin işine yarıyor?
E, Deniz Ülker Buğan Hoca da çok.
beş N bir K mıydı hocam gazetecilikte? beş N bir K dersiniz ya. Onun gibi bir şey aslında.
Evet. Evet.
Deniz Ülker Buğan Hoca'ya da selamlarımızı göndereyim. O da bir işte sal.
Aa, sayende onun da dersine girdim. Deniz Hoca muhteşem bir kadın. Yani hakikaten e, seninle dersine girdiğim zaman çok da saygım daha da arttı ona.
Evet.
Muhteşem analizlerini takip ediyorum. Benden de selamlar.
Doktoradan hocam e, yani bir patlama olduğunda ya da bir saldırı olduğunda peki tamam bu şimdi kime yarayacak bir de öyle bakalım der.
Evet.
E, Nuri Sevgen, yani eklemek istediğin bir şey var mı? Bugün işte enflasyon falan, evet ya bugün nasıl bir piyasa olur?
Bugün nasıl bir piyasa olur?
Enflasyon düşük gelirse yüksek gelirse etkilenir mi piyasa? Ne dersin?
Şimdi genel beklenti yüzde iki buçuk civarında bir aylık enflasyon geleceği yönünde. Bu da yüzde yetmiş iki civarında galiba enflasyonu getiriyor. Bir miktar baz etkisinden kaynak düşüş var ama e, daha yeni başlıyoruz. E, bunun üzerinde veya altında gelmesi bir küçük bir dalga yaratır ama önemli bir şey olmaz. Dün önemli bir şekilde yukarı döndük. Bugün on bin beş yüz seviyesi çok kritik bir seviye.
on bin beş yüz beş yüz elli o bölgeler, yani yuvarlak böyle hisse değil, yol, şey konuşmak lazım. Hem trend hem de ortalamalar oradan birleşiyor. Vaktimiz kalmadığı için grafiği gösteremiyorum. Ama on bin beş yüz üzerine atarsak çok önemli bir hamle yaparız. Ve bu iki günlük düşüş bir ayı tuzağı dediğimiz teknik olarak düzeltme gibi kalır. Ama eğer on bin beş yüz üzerine atamazsak aşağı doğru eğilim maalesef ki on bin iki yüz, sonra on bin, sonra dokuz bin sekiz yüzü gündeme getirebilir. O yüzden on bin beş yüzü çok önemsiyorum. Bugün muhtemelen yukarı başlayacağız. Sonra satış gelecek. Öğleden sonra akşam üzeri doğru yani yeniden alışlarla dengeleneceğiz. Çünkü neden satış gelecek? Bugün çarşamba, kredi satışları vesaire bunları üste koyacağız. Hafta sonu riskini almak istemeyenler belki bir miktar satışlarını netleştirecek. Ondan dolayı da ben on bin beş yüzün önemli olduğunu, onun üzerindeki kapanışlar piyasayı olumlu şekilde bir al sinyali oluşturacağını, onun altındaki kapanışlar da tedirginliğin devam edeceğini göstereceği için on bin beş yüz üzeri geçmeden pozisyonunuzu arttırmayın diyorum ben.
Peki. Nuri Sevgen, e, <laughs> sosyal medyadan da bayağı yazan var. Bu yorumu Nuri Sevgen'den başka yapamazdı diyen de var. Konuş baba, Barış baba konuş diyen de var. <laughs> Nuri Sevgen'le bizi karşı karşıya getirmeyin ama.
Ya şimdi burada tabii burada yakında doçent olacak bir arkadaşımın yanında ahkam kesmek bana yakışmıyor.
<laughs>
Keşke sen de bir gün konuşsan. Çünkü bu konularda sen benden daha derin bilgilere sahip olduğunu biliyorum.
Bir gün konuşursam <laughs> çok
Ama dünyada siyasetin biraz öne geçtiği bir dönemi yaşıyoruz.
kesin.
Yani o net herkesin kendi pozisyonunu tahkim etmeye çalıştığı bir süreç var.
Tabii takıl takılıyorum.
O onun etkileri, onun yarattığı türbülans mutlaka etkiler. Bunu da yatırımcıların dikkate alması da kadar da doğal bir şey yok. Keşke daha fazla alsalar.
Kesinlikle. E, Nuri Sevgen e, belki şöyle miyop bakıyoruz. Piyasada miyop bakar ama biraz daha çerçeve. O balık ne derler balık e, yok yok şu balık gözü mü diyorsunuz arkadaşlar?
Hafızalı mı?
Daha böyle geniş bakıyor
Ha.
Evet, balık gözü.
kameralarda. Öyle e, bakmak piyasaya bu dönemde daha önemli.
Fotoğraf makinesinde evet.
Evet. Çok teşekkürler Nuri Sevgen. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Yatırım Finansman.